tabii burada e, bir de mesela bizim hani Yaşar Hocam'la birlikte birçok e, mağaza nosundaki mağaza sahibinin şunu da yapmak istiyoruz. Pandemi gibi hiç planda olmayan, dünyanın gündemine bir anda iki bin yirmide Mart itibariyle hayatımıza giren, bizi evlere hapseden, e, bir dönem neredeyse restoran, kafe hiç oturacak yerin kalmadığı, hayatın tamamen durduğu noktaya geldik. Ve bu noktaya geldiğimizde de şunu gördük ki eğer bir B planınız yoksa, çalıştığınız iş dış ortamda diğer insanlarla yüz yüze olmayı gerektiren bir işse, böyle bir pandemi döneminde bir anda işinizi kaybetme, gelirinizde e, çok kısıtlanma, belki gelirinizin durma noktasına gelme gibi bir durumla karşılaşabiliyorsunuz. O zaman işte sizin evden yapabileceğiniz, girişimcilik alanında bir e, yaptığınız bir B planı işiniz varsa, e, bu sizin için hayat kurtaran bir süreç oluşturabiliyor. Ve e, benim tarafımda da mesela mağaza satış bayiliği, ben mağaza nosunu mağaza satış bayiliği yapmak için ya da ürün satışına hedefleyerek gelmedim. Ben bir eğitmendim, eğitimler veriyordum ama eğitimlerimi ben sınıf ortamında veriyordum ve hiçbir şekilde banka kartı, kredi kartıyla ödeme gibi bir süreç olmuyordu bizde. Ee, ama online, internetten eğitim verme süreçleri pandemide başlayınca insanlar kartla ödemek istediklerinde bir ödeme sistemi ihtiyacı ortaya çıktı. Ve ben mağazan olsun ilk etapta eğitimlerimi ödeme sistemi olarak bir altı ay kullandım. Sonrasında e, benim tarafımdaki bir ihtiyaçtan sonra bir mağaza satışıyla başlayan bir bayilik tarafı var. Ama orada da şunu yaptık. Yani Yaşar hocamızın da şu anda ne diyor? Ben diyor gençlere örnek olmak istiyorum. Gençlerden girişimcilik yapmak isteyen insanlara yol göstermek, onların gelir elde etmesi, onların bir iş sahibi olması ile ilgili yardımcı olmak istiyorum. Benim için de aynı şey geçerliydi. Ve benim ilk mağaza satış bayiliğine başladığımda hedeflediğim şey şuydu. Buradaki bir aylık geliriyle kirada oturan, tek bir gelirin girdiği bir ev hayal edin ve bu evin hem kirasını, hem mutfak masrafını, hem bütün ihtiyaçlarını, faturalarını buradaki mağazan olsun geliriyle ödeyebilmesiyle ilgili sürecin oluşturmasını biz hayal ettik. Ve bunu ilk ayımızdaki çalışmada ben kendi tarafımda Anadolu'nun her yerinde ve İstanbul'un birçok semtinde bir ay e, kendi tarafındaki tüm faturalarını, kirasını, ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir gelirin mağazan olsundan üretilebileceğini ortaya koyup ispatlamış olduk.
E, siz yarın e, başlayacak olan, belki burada bugün misafirlerimiz de var, e, gençlere Mağazan Olsun tarafında çalışmayı, stoksuz e-ticaretin içinde olmayı tavsiye ediyor musunuz? Bu yönde onlara ne tür tavsiyeleriniz olur? Onları bir dinlemek isteriz sizden.
Şimdi e, e, Zafer Bey hocam, şöyle bir şey söylemekte çok net e, yarar görüyorum. Bakın, bu sistemin içerisinde e, düşünün ki, düşünün ki ben bilfiil ticaretin içerisinden gelen bir insan olarak birkaç konuya özellikle değinmekte yarar görüyorum. Bakın, mağazan olsun nokta com bir aslında platform. Biz bu platformun içerisinde iki kanalda ilerliyoruz. Birincisi bizim e, tedarikçi firmalarımız. bin dokuz yüz civarında tedarikçi firmamızın otuz beş binin üzerinde, bakın otuz beş binin üzerinde sistemin içerisine yüklenmiş e, tüketim ürünleri var. Her türlü tüketim ürünleri var e, Zafer Bey. O kadar önemli bir konu ki bu. O kadar. Ben yıllarca marketlerin e, sistemlerini yönetmiş bir insan olarak konuşuyorum. Bir market, bir bakkal. Şu anda karşımda Cemal Bey diye bir arkadaşım duruyor. Kendisiyle hiç tanışmıyorum. Selamlaşıyorum şu anda. Bakın, Cemal Bey'in şu anda büfesinde e, eminim belki binin üzerinde ürün var. O binin üzerindeki ürünü yönetmek, ben o yöneten arkadaşlara tırın içerisinde eğitim vermiş bir insan olarak bilinçli konuşuyorum, e, afaki konuşmuyorum. O ürünlerin orada karlılığını e, ön plana çıkartabilecek bir şekilde, döngüsünü sağlayabilecek bir şekilde o iş yerinin her gün sabahleyin açıldığından itibaren tıkır tıkır işleyen, bakın tıkır tıkır işleyen, kirasıydı, vergisiydi, e, personeliydi, zaman e, yönetimiydi gibi bir sürü masrafları var. Bakın bir sürü masrafları var. O masrafları karşılayacak ve onun üzerinde para kazanacak. Şimdi bu sistemin içerisinde öyle güzel bir olay var ki Zafer Bey, yani inanılmaz bir şey. Biz ne yapıyoruz? Bireysel olarak bu işin içerisinde yer aldık. Şimdi terazinin A kefesinde tedarikçiler olarak bahsettim. Bir de e, terazinin B kefesinde e, bizler gibi girişimci, mağaza sahibi arkadaşlar olarak bahsediyorum. Bakın o kadar önemli bir konu. Burada o kadar heyecanlıyım ki, o kadar böyle e, mutluyum ki. Ya düşünün, ben altmış yaşını aşmış bir insan olarak vergi ödemeden, bakın tahsilat yapmadan, tahsilat yapmadan, kargoyla uğraşmadan, Ürün peşinde koşturmadan, stoklama yapmadan, ürüne para bağlamadan, ne bileyim S S L sertifikalarıyla uğraşmadan, güvenlik sertifikalarıyla uğraşmadan, işte e, web tasarımıyla uğraşmadan hazır bir sistemin içerisinde ürünler mevcut. Mevcut olan bu ürünleri Ali'nin malını, yani tedarikçinin malını veli olan tüketicilerimize satışını gerçekleştiriyoruz. Bunu da yaparken ne yapıyoruz? Bakın bunu da yaparken ne yapıyoruz? Sadece ve sadece sosyal medyada, işte Google'da, Instagram'da, Facebook'ta geyik muhabbeti yapmaktansa sadece kendi mağazamızın tanıtımını yapıyoruz ya. Ya bundan daha basit, bundan daha kolay, bundan daha güzel, bundan daha huzurlu, mutlu bir iş nasıl olabilir? Ben akıl sır erdiremiyorum. otuz yedi yıllık saha satış yöneticisi olarak konuşuyorum karşınızda. Yani bu kadar önemli bir e, ticari platformu kurmuş insanlar. Ali Başkanım bize bir de çarşamba günü, perşembe günü bunun üzerine kaymaklı kadayıf eğitim veriyor. Alın diyor, bunu yapın kardeşim diyor, para kazanın diyor. Ya ben emekliyim, bakın emekli maaşımın artık iki misli, üç misli para kazanıyorum ay bazında ya.
Evet.
Ya bundan daha güzel nasıl bir iş olabilir? Gençlerimizi düşünüyorum, gençlerimizi Zafer Bey. Gençlerimizi, özellikle iş arayan gençlerimizi düşünüyorum. Diyorum ki arkadaş hiç resmi sektörle uğraşmayın, özel sektörle uğraşmayın. Bunu anlatıyorum. Gelin burada size her şey hazır. Her türlü ortam hazır. Onun için özellikle yani benim vicdani bir sorumluluğum var. Dostlarıma, arkadaşlarıma, etrafımdaki insanlara karşı. Devlet bana yapabileceği her türlü yatırımı yapmış. Beni belli bir noktaya getirmiş. Ben artık bu yaştan sonra kendi kazancımın haricinde başkalarına da kazandırdığım zaman, kazandırdığım zaman asıl beni işte motive eden o zaman mutluluğumu e, elde ediyor olacağım.